Narin davasında katil kim sorusu cevap bulamadı. İtirafçı Nevzat Bahtiyar'ın her soruyu hatırlamıyorum diyerek geçiştirmesi mahkeme başkanının tepkisini çekti. Cübbesini çıkardı, hakim olarak değil insani olarak soruyorum, sakladığın bir şey var mı diye sordu. Duruşmanın 3. gününe mahkeme başkanıyla itirafçı Nevzat Bahtiyar'ın arasında geçen diyalog damga vurdu. Başkan cübbesini çıkardı ancak itirafçının cevabı değişmedi. Nevzat Bahtiyar yok demekle yetindi. Amca Salim Güran da ifadesinde tüm suçlamaları reddetti. Hayali ve senaryo olduğunu ileri sürdü.
Avukatların söylediklerinin çoğu senaryo, hayali bir şeydir. Böyle bir şey yok. Yani bir çocuğu 4 kişi evde öldürmüş diyorlar. Böyle bir şey mi olur? 8 yaşında bir melek çocuğumuzu neden öldürelim? Suçsuzum, beraatimi istiyorum.
Yüksel Güran da dünyadaki en acılı anne olduğunu iddia etti. Kızımı öldürdüler, mezarına gidemedim. Namusuma söz getirdiler, ben şu anda artık kızımı unutmuşum, namusun derdindeyim ifadesinde bulundu. Anne Yüksel Güran da itirafçıyı suçladı. Eğer katil Nevzat değilse beni asın dedi. Duruşmada son söz abi Enes Güran'a verildi. Ağlayarak savunmasını yaptı. Beni yıllarca cezaevine atın ama beni Narin'imle suçlamayın dedi. Bu arada Narin'in dereden önce başka bir yere gömüldüğü de öne sürüldü. İfadelerin ardından mahkeme ara kararını açıkladı. 4 sanığın tutukluluk halinin devamına karar verildi. Duruşma 26 Aralık'a ertelendi.